Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Dream olmaya devam edeceğiz ama farklı maplerde. Bu videoyu kısa yapacağım, 10 dakika yapacağım. Çünkü bundan sonra başka bir video çekebilirim veya başka bir şeyle uğraşabilirim. O yüzden bu video 10 veya 13 dakika arası falan olabilir. Bunun için özür dileyebilirim. Ama yarın sabah video gelebilir veya yarın akşam. Neyse başlayalım. Başlayalım. Bu map'i hiç oynamadım. Sizle beraber ilk defa oynuyorum. Vay be. Kolaymış. Ananı speedrun yapacağız bugün. Kısacası. Hadi bakalım. Ana. Ben orada nasıl ayarlayabilirim? Ha! Zor olursa başka bir türlü yapacağım. Hop, üf yaptım. Ananı. Hop, tuttum. Allah tuttum billahi tuttum. Bu zor, o yüzden bunu speedrun seçiyoruz arkadaşlar. Nereye gittiğim bile belli değil. Şu an nereye gittim ben acaba? Arkadaşlar videosu bundan da ana yok, bu yapılmaz. Speedrun kategorisi şey olsun. Hadi bakayım, ilk defa down oynayacağım. Sanki bu bana bir tanıdık geliyor map ama çıkaramadım. Şu an sadece duruyorum. Şakasız görüyorsunuz zaten ekrandan. Niye kanıtlamaya çalışayım? Uç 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 uç. Yes. Bakalım kolaysa Dreams. O ne kadar uzun. Ananı. Ha, ben retro run'la karıştırmışım ya. Go. Oynadık mı lan biz bunu? Yok ya, oynamadık. Ama ben oynadım, o yüzden speedrun yapacağım direkt.
Hedefim 30'un altında bitirmek. Ve bitti de zaten. Yok yok, daha iyisini yaparım. 31,5 diyelim. Geçelim, uzatmayalım. A. A. Uç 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 uç. Şu anlarda ne bizimkiler var. Şu anda ne birisiyle oyun oynayabiliyorum. Çünkü bazıları tatilde, bazıları da yoklar. O yüzden full tek oynuyorum. Oynasam bile Age of History oynuyorum. Ama Roblox'ta Age of History yoktur. Age of History aranın nikahıdır. Niye böyle bir bilgi verdim? Ve anamın nikahı kim? Ananı no, ananı no problem. İkide bir ananı si dediğimden hoşlanmadıysanız kanaldan gitme butonuna basabilirsin. <laughs> Öyle bir buton yok. Ve maalesef bu videodan çıkma butonu da yok. Çünkü YouTube eklemedi. Çünkü bu video bitmeden çıkamazsınız. Yeah. Daha kötü yaptık. Çok iyi. <laughs> Daha kötü yaptık. Çok iyi. 33,5'tu değil mi? Heh, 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 heh. Ananı ananı Çok ince şey yaptım ha. Tarih dersiniz, tarih videoları da çekmeye başladı. Age of History yani, başka bir şey. Ananı yapacağım. Çat uçtuk. Uç uç kafa at. Puf. Uç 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 koş uç uç hadi.
O neydi lan? O neydi? Uy, uç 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 uç. Yok, bu olmaz aga. Bunda speedrun yapamadık. Yok yok. Speedrun Starlight. Ha, ben bunu biliyorum ya. Bu çok easy. Tabi size videosunu çektim mi bilmiyorum. O yüzden geç bunu. Bak, careful yaparım. Baştan öldük ya la. Bu ne lan, çok üf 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 üf. Çat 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 çat. Amına koyduğumun çocuğu. Cheese. Cheese. Yes! Yaptım. Speedrun budur aga. Desolate. Bu ne? Ha, böyle gidiyoruz. Ha, öyle gidiyoruz. Ha. E. Ben ne anladım ben bu işten? E. Ne oldu şimdi?
Age of History videosu çekeceğim bundan sonra. Çünkü 1299 Osmanlı senaryo size biraz şey verdim ya. Çekeceğim video ile ilgili şeyler. 11 dakika olacak bu video. Tamam, kararım budur. Arkadaşlar bu videoda bir tane speedrun yaptık. Özür dilerim. Çünkü çok zor oyun. Orayı duymadınız. Şey. Dungeon. Dancing değil. Dungeon. O oradan bitiyor. Tamam, gideyim. Ah. Ha şeymiş ya. Üzüldüm. What the Ananı si. Özür dilerim. Cidden özür, özür dilerim. Bunun için hemen sonra şey yapacağım. Sand. Bunu da oynayalım, sonra bitirelim. Öldüğüm an video biter. Öldüğüm an video biter.